Çağdaş Arslan Motor'dan merhaba. Ben Çağdaş. Değerli takipçilerimiz, motor sektöründe çok fazla dolandırıcı bulunmakta. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç tane husus var. Bir, hiçbir dolandırıcı kesinlikle ama kesinlikle kendi yüzünü size göstermez. Bu yüzden muhakkak görüntülü arayın. Yani görüntülü aramayı önem gösterin. Çünkü dolandırıcılar genelde sahte kimlik, sahte hesap kullanırlar. İkinci olarak ürün alacağınız bir yeri muhakkak görüntülü arayıp iş yerindeki tüm ürünleri görün. Çünkü dolandırıcı olan kişilerin genelde bir iş yeri olmaz. Genelde resim atarak burası iş yerimiz ve benzeri söylemlerde bulunurlar. Üçüncü kural ise bir firmaya ödeme yapacaksanız şayet önden ödeme yollayacaksanız muhakkak ama muhakkak firmanın resmi hesabına atın. Yani burası örneğin Çağdaş Arslan Motor firmanın ismi. Sizin atacağınız da Çağdaş Arslan Motor ya limited şirketi ya da anonim şirketi olması gerekiyor hesap sahibi. Ama hesap sahibi eğer Mehmet bilmem ne, Ali bilmem ne gibi isimler ise bu kişinin de dolandırıcı olma ihtimali çok kuvvetli. Bu üç tane hususa eğer dikkat ederseniz kesinlikle dolandırılmazsınız. Bu konuda sizi aydınlatabildiysek ne mutlu bize. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.